Ha, otur Devran.
Çekme.
Devran. Otur otur.
Ola gel içeri gir.
Abi kapat şunu oğlum ya. Lan kapatsana. Oğlum üstümü çıkarayım, kapat.
6 dakika dolsun, kapatacağım.
Vallahi indiririm.
Devran. Devran. Devran.
Allah bilmiyor.
Sako nene bakıyor orada. Bak görür ha canım. Bak.
Oğlum niye çekiyorsun ya?
Sünnet olan çocuklar gibi geziyorsun ha.
Kardeş bu sefer o kadar kırıldı ki insanlar. Vay anam.
Yarıya kadar boka battık.
Ola gel, ola gel.
Oğlum niye çekiyorsun?
Ola gel ya.
Git o havlide çıkar üstün, git içeriye git.
Ayakları çek. Nasıl?
Bok batmış gibisin Devran.
İyi mi çok mu faça? Oğlum çekip dur. Çekme lan.
Şeytan diyor peşine git şimdi bunun.
Oğlum kafam vurdum ya.
Ha, dur dur girsin de.
Orada çıkar. Çıkar şimdi git banyoda. Burada çıkar. Allah Allah. Kafasını kırdı. Çocuk yapıyorsun. Elini ayağını yıka.
Oğlum bu ne ya?
Her yere değiyor. Her yere değiyor.
Ulan sen niye uzun oldun ki?
Çok uzun oldu.
Ha? Kim sana dedi o kadar uzun oldu ki?
Vallahi
Yıka.
Kafam gitti ya.
Kafasını bir daha vurdu buraya, değil mi?
Ne?
Ha şimdi çıkar. Hani niye ışık yanmıyor?
Ne diyor? Niye Kürtçe bir şey söylüyor?
Niye ışık yanmıyor dedim. <laughs> Allah. Allah niye ışık yanmıyor?
Allah ışık niye yanmıyor?
Vay bilmem ne
Abla ışık niye yanmıyor bu çocuğun şansına? Bu değil mi abla?
Benim telefonumu getir şuraya koy.
Olmaz.
Ya getir, burada yukarıda yer var.
Abla niye yanmıyor ışık?
Anne boş ver ışığı şimdi, telefonumu.
Telefon düşüreceksin şimdi o poklu poklu pis yere.
Ya ne bokun içine ne düşüyor? Ya sen gitsene telefonumu.
Dur bir dur, kadın yaksın bir dur.
Boş ver hala, boş ver.
Halam gözüne.
Ya da gözü görmüyor. <laughs> Ha, kalan gülmekten gözü görmüyor.
Allah Allah.
<laughs> Abla, hadi abla gülmekten eli tutmuyor, prizi de almıyor ha.
Vay. Hakikaten gözüm.
Ya getir.
Vallahi gözün görmüyor. Ver ver takayım. Ver baş ver.
Telefonumu getir.
Ama gene yanmadı ya.
Bu çocuğun hiç şansı yok.
Ya şu telefonumu getir Allah aşkına.
Çocuğun hiç şansı yok.
Hadi telefonumu getir. Işık burada ama yanmıyor.
Allah Allah.
Ya getirsene, korktum vallahi korktum ya.
Korktum.
Lan korktum, bok kokuyorum hadi.
Ya ben şimdi bir de ta oraya gideyim telefona.
Ya telefonumu
Ulan şunu sık.
Ya Allah Allah. Sıkmayacağım, getir şu telefonu. Abi.
Ne?
Duymuyor musun beni?
Yok ki abi.
Ya Allah aşkına hadi ya. Hadi dalga mı geçiyor?
Kız bu yanmadı, niye yanmadı bilmiyorum.
Yanmıyor işte.
Allah Allah. Aa, şey nerede? Ahmet'i sesliyaktır.
Telefonu kıracak şimdi oralara.
Ya sen getir.
Oradan çıktı çıkarttı ha.
Çıkaracağım da nasıl yıkayacağım hala?
Ne?
Boklu yeri görmüyorum.
Ya yarı bey yıkarsın.
Yarısını orada yarısını içeride.
Yani.
Ya kafam da ağrıdı arkadaş.
Ulan yanmadı, ulan niye yanmıyor?